Tamam. Çok mutlu olduk. Adamızın yeşillenmesi harika bir şey. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ben Yiğitler Muhtarı, Avşa Adası, Marmara İlçesi. Marmara Adalar Belediyesi Limak Uludağ ve bizim Yiğitler Mahallesi'nde ikamet eden Kaan abim isimli vatandaşımız tarafından etkinlik başlatılmış. 1000 çam ağacı ekme çalışmalarına sanırım yarım saat önce başladık. Ekmeye devam ediyoruz. Görüldüğü gibi soluk solayız. Buna destek veren, katılan, çalışmalarda bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Tabi bu arada videoyu çekenler de dahil olmak üzere. <laughs> Onlar da bizim kadar çalışıyorlar. Ekenler kadar çalışıyorlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli Adalılar, herkese merhaba, selamlar, sevgiler hepinize. Bugün burada Limak Enerji Şirketi'nin, Marmara Adalar Belediyesi'nin ve Avşa Tanıtım Platformu'nun ortaklaşa düzenlediği bir ağaç fidan dikme etkinliğinde buradayız. Yeşil doğa herkesin istediği bir şey. Dünyaya, doğaya, adalarımıza faydalı. Yeşilin olduğu yerde hepimiz burada olmalıyız. Burada katkı vermeye geldim şahsım adına. Ben Adalar Belediye Meclis Üyesi Fatih Başdinç. Buraya katılım gösteren tüm halkımıza, belediyemize, belediye başkanımıza ve Limak Enerji Şirketi'ne çok teşekkür ederim. Bu gibi etkinliklerin devamlı sürmesini diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bu güzel etkinlikte bir araya gelmemizi sağlayan Marmara Adalar Belediye Başkanımız Sayın Süleyman AKSOY Bey'e, Limak Enerji Genel Müdürümüz Erman Bey'e, Avşa Tanıtım Platformu'na teşekkürlerimi sunuyorum. Daha farklı etkinliklerde, Avşa adına daha yararlı etkinliklerde inşallah tekrar bir arada olacağız.
AK Parti İlçe Teşkilatı olarak biz de bu organizasyona katılmış bulunmaktayız. Burada emeğe geçen Limak Uludağ Elektrik Şirketi'ne ve Marmara Adalar Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Avşa adamıza hayırlı olsun diyorum.
Bugün Avşada'mızda Limak Enerji öncülüğünde Marmara Adalar Belediyesi ile beraber ağaç dikme kampanyası başlanmış bulunmaktayız. 1000 tane ağacı Limak Enerji kendi imkanlarıyla adamıza getirdi. Şu anda dikimi gerçekleştirmiş durumdayız. Bütün katılımcılara, bütün vatandaşlara çok çok teşekkür ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Gün birlik günü, beraberlik günü. Bu birlik beraberlik gününü inşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.